Merhaba.
Başla.
Arkadaşlar. Benim yanımda Süleyman var. Merhaba.
Ya sen de beni yapma.
Şimdi Ceylin ablam gibi dövüşme, dövüşme yapacağız. Ceylin ablam da yanımda.
Vurma beni, vurma.
Neredeyiz bu?
Vurma beni. Gel arkadaşım.
Seni buldum. Sen de bana vurma.
Tamam. Tamam.
Sonra bak kalbimiz gidiyor, ölüyoruz.
Evet. Ölersek canlanamayız.
Canlanırız.
Evet.
Bir daha canlanılıyor değil mi Ceylin abla?
Evet.
Hı. Ceylin abla sen de merhaba de. Merhaba. İki yerde su.
Merhaba çocuklar. Çocuk arkadaşım seni gördüm.
Ana. Ben sana. Ana biz nerelere geldik? Geri dön Süleyman. Vurma, bir tane canım gitti valla.
<laughs>
Bak vururum, bir daha vurma.
Tamam. Arkadaşım.
Tamam tamam ben buradayım, gel hadi. Kumanın oraya gidiyorum. Orada bir ev yapacağız. İkimizin evi olacak.
<laughs>
Süleyman şimdi yüz kere bin sene bin sene diyorum ya. Kalbim bitene kadar vuracağım valla.
Tamam.
Bak.
Vurma vurma. Kardeş. Queen'le. Aa burası ne? Biz önce hayvanları öldürme. Vurma bana.
Tamam tamam vurmayacağım.
La, vuruyorsun.
Tamam tamam vurmuyorum. Tamam.
on beş yirmi canım kalmıştı.
Tamam gel gel.
Hayvanları öldürelim.
Gel ben sen hayvanları öldür, ben ev yapayım şuraya.
Hayvanları öldürmeliyim.
Bekle bekle. Öldürme yavruları. Küçük yavruları öldürme. Tamam mı?
Yavaşım.
Tamam mı?
Tamam.
Onlar da büyüyecek. Onlar büyüyünce öldür, öldürülecek.
Tamam.
Şimdi öldürme. Yazıktır. Şimdi.
on beş yirmi canlı kaldı domuzum.
Ana biz Survivor'dayız. İstediğimiz şeyi yapamayız. Süleyman vurmaya geliyorum bak.
<laughs>
Bak vurmaya geleceğim şimdi, vurma. Tamam vurma.
Gelme.
Al al.
<laughs>
Ben sana vuracağım. Al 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 al. İstediğin kadar al.
on beş yirmi canım kaldı. Vurma vurma.
<laughs>
Tamam mı? Ya vurma diyorum. <laughs> Ya vurma. Canım çok sıkıldı.
Canına sıkı sıkı.
Vurma beni.
<laughs> Beni.
Vurma vurma tamam mı? Vur.
Sen de bana vurmayacaksın ama. Sen de bana vurmayacaksın. Sen de bana vurmayacaksın o zaman.
<laughs> Beni vurdun yine.
Biz kaçıyoruz adalara doğru.
Hadi sen ev yapmaya git. Sana
Ya Survivor'dayız.
neden?
Orada eşya. Bunda eşya.
Arkadaşım çukura düştüm.
<laughs>
<laughs>
Ne yapacağız? Ben atlamayacağım. Ay, biz buradan nasıl çıkacağız? Bir fikrim var bak.
Ben çıkabildim.
Nereden?
Buradan.
Nereden çıkacağım?
<laughs> Vurma tamam mı?
Hoppa çıktık.
Ya vurma. Kazanım bir yere.
Tamam, tamam sen de bana vurma. Ne yapacağız şimdi?
Ben kayacağım buraya. Toprağa.
Beni mi düşüreceksin oraya?
Evet seni.
Hayır vurmayacağım. Tavşan. Vurmayacağım.
Seni düşüreceğim.
Çok hızlı. Ana tavşan. Tavşan buldum Süleyman. Tavşan buldum bak.
Ben buradan çukurdan çıkamıyorum bir de.
De. <laughs> Artık orada kaldı yaşasın.
Bak kurtulurum yoksa.
Kurtulamazsın ki.
Bak yeniden geleceğim.
Ne yaptın?
Yeniden geleceğim bak.
Ana dur dur. Tavşanı beslemek istiyorum ben. Anam tavşan çok tatlı baksana.
Gelin abla ben çukura düştüm.
Çok tatlı. Tavşanlar çok tatlı baksana.
Arkadaşım yeniden yanına geliyorum.
Çok tatlı tavşanlar. Ama beni öldürme.
Tamam.
Çukura da atma.
Neredesin sen?
Buradayım. Anam çok tatlı.
Seni gördüm.
Tavşan istiyorum. Çok tatlı tavşan.
Ben, ben de seni yakalıyorum. Aa ben de tavşan buldum.
Hep ikimiz tavşan buluruz ki.
Evet.
Çünkü iki tane tavşan var.
Hı hı.
Niye Ceylin hava?
Çukura düştü.
Çukura düşmedim ben. Kara.
Hayır, hayır tavşanım.
Ha, tavşan.
Tavşanım arkadaşım şu tavşan.
Bu benim. Bu benim tavşanım.
Tamam. Arkadaşım yanındayım ben.
Ay çok güzel.
Seni göremiyorum.
Çok tatlılar.
Hah gördüm seni.
Ay çok tatlılar.
Gördüm seni.
Çok tatlılar bunlar.
Seni yakalıyorum ve öldüreceğim.
Anam çok tatlısın sen. Keşke sana havuç verebilsem, aç aç geziyorsunuz. Gitme. Başım biz. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Abone olun.